Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Devin. Bugün sizlerle beraber kardeşime kışkırtma çekiyoruz. Çok sesli konuşmuyorum çünkü beni duyarsa odaya, odaya gelip sen bana kışkırtma mı çekeceksin diye bana kızabilir. Kardeşimin ismi bu arada Arya Lina. Ona kışkırtma çekeceğim. Aklımda böyle planlar var. Onları yaparak kardeşimi kışkırtacağım. Şimdi kardeşimi yanıma çağıracağım. Seninle video çekeceğiz yine. Lina gel diyeceğim. Vlog gibi böyle bir şey çekeceğiz diyeceğim. Lina gel diyeceğim. Lina'yı buraya çağıracağım ama ilk önce tabletini alıp tabletinin ekranını kırmış gibi şey yapacağım. Okey. Hemen tabletini alıp geliyorum yanına gizlice. İlk önce bunu iyice şöyle almam gerek. Ya bu da hiç gerçekçi değil ya. Uf, inanmayacak. Bakın buna hiç inanmayacak. Yüzde yüz eminim. Ee, kilit ekranına koyayım. Sadece. Bakın şimdi buna kesinlikle inanmayacak. Neyse ben tableti şuraya koyayım. Lina'yı çağırıyorum hemen. Gel. Gitme lan gitme. Hadi. Başlat bakalım. Başlayalım. Sen, başla bakayım. Sen videoya başla.
Hmm, ne diyeceğim?
Herkese merhabalar arkadaşlar de.
Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Yanımda gördüğünüz gibi kardeşim Arya Lina var. Ve ben de Devin.
Kedi.
Biliyorsunuz ismimi.
Kedimiz var.
Tamam. Bunun videosunu çekeceğim zaten, eşyaları gelin. Ah!
Bir şey oldu mu?
Yok yok. Hadi. Ee, bugün sizlerle beraber kardeşimle ne yapıyoruz Lina?
Nasıl?
Hayır. Vlog çekiyoruz arkadaşlar. Bugün vlog çekeceğiz kardeşimle, canım kardeşimle. Ve oyun oynayacağız. Böyle.
Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim dişim daha çıkmadı.
Tablete bir şeye bakacağım. Olmamış.
Kız kız.
Lina!
Ne oldu?
Tabletin kırılmış.
Anne. Şaka yapma. Boşalt şey.
Hayır.
Şaka yapma. Bak bak şimdi dur. Dur.
Ya tabletin <laughs> kırılmış.
Dur. Şaka yapıyorsun.
Ya tablet.
Şey değiştirdin.
Hayır, tabletin kırılmış.
Dur dur. Saati gösteriyor ama.
Hayır ya, tableti kırılmış. Tableti kırılmış. Arkadaşlar tableti kırılmış.
<laughs> Ya anne.
Ya gerçek tabletin kırılmış.
Şaka yapıyorsun.
Hayır.
Değiştirdin.
Hayır.
Anne ablam tabletimi kırmış.
Kırmadım. Aç bak istersen, kırmadım.
Kır.
Kırılmış bak.
Kırmadın. <laughs>
Kırıldı. Kırıldı arkadaşlar. Uf, yemedi bu şakayı. Neyse. Şimdi
Arkadaşlar kedime baksanıza çok.
Arkadaşlar. İşi şaşar.
Bırak bırak.
Ay!
Var mısın?
Bak gerçekten oynarımız çekersen der misin?
Ay kapı kapanmamış.
Nerede gaga?
Yine rahat da. Ah kafamı çarptım. Rahat durur musun? Şimdi çok güzel eyeliner çekeceğim sana. Yaklaş şöyle.
Gözüm kapalı olsun.
Tamam. Ben çok güzel eyeliner çekerim. Biliyor musun?
Hı hı.
Bekle, olmadı. Çok güzel oluyor ya.
İnşallah yapraklı olur.
Rahatlar. Bak bak bir bana. Bekle, bitmedi. Aa. Kapak yere düştü. Göz hapşurdu. Aç gözünü.
Bu ne kız?
Diğerine de çekeyim gel. Bak gözünü kapat şimdi, tamam mı? Çok güzel olacak. Oh my god. <laughs> Getir şuraya düz yer.
Anne!
Bağırma.
Ablam bana eyeliner çekiyor arkadaşlar.
Çok güzel oldu. Gel yıkayalım. Ya nerede kapak? Kapak yok.
Aşağıya düştü.
Bu ne eline? Git bekle.
Dur.
Şimdi arkadaşlar ben ona bunu çektim. Şimdi yüzünü yıkayacağım onun. Yıkadıktan sonra da em, havluya un dökeceğim. Unu döktükten sonra bir anda yüzüne vuracağım yani. Direkt vuracağım. Anladınız mı? Şimdi durun. Şimdi yüzünü yıkayıp geliyoruz. Arkadaşlar içine unumuzu koydum bol bol. Bol bol koydum ki ağlasın böyle. Güzelce. Güzelce. Dağıttım. Bir anda yüzüne vuracağım bunu. Kurulayacağım. Sonrasında aklıma bir plan geldi. Gözünü kapattıracağım Lina'ya. Diyeceğim ki
Yüzümü sileyim mi?
getir ben silerim.
Hayır. Sen çok sık yapıyorsun.
Gidem, gitmez o bak. Gel sileyim. Sonra da yüzünü kurulamamız lazım ki mikrop kapmasın.
One hour later.
İçine girdi eyeliner. Gözünün içine girdi.
Lan bastırmasana.
Ya bastırmıyorum.
<laughs> Ses çıktı gözümden.
<laughs> Ne?
Delirdim lan.
Gözümden ses geçiyor. Gel. Ya şura gözünün altını sileceğim. <laughs> Vallahi ağzından ses çıkarıyor. Yine koy. Tamam. Dur öyle kurulayım şimdi. Ba- bana gözlerini kapat. İstersen açabilirsin sana sana sana, sana kararın. Bir gel kurulayacağım yüzünü.
Ayakları.
Kapat gözünü. Kurulamam bak. Kapatmazsan kurulamam. Bak sana sen oyun oynayacaktım, oynamam. Video çekerek oyun oynayacaktım. Tamam mı? Hak ettin. Hak ettin. Videoyu bozuyorsun. Lina. Çekmem bak seninle video. Düzdür. Gözlerini kapat. Kapalı mı gözün? Kap Kapat gözünü. Bak.
Anne!
Ya her yer mahvoldu yerlerden beri. <laughs> Ya mahvoldu her yer. Aa, bunları temizlemek zorundayım şimdi. Ben yaptığım için. <laughs> Ay. Ağlıyor anneme. <laughs> Ya kışkırtma çekiyoruz adı üstünde. <gasps> Allah ey seni ne yapmasın. Annem ağlıyor. Eli. Abo ben de mahvoldum. <laughs> Ağlama ya. Neyse ya videodan sonra temizleriz. Abi şey yok. Ya özür dilerim gel. Ya gel. Tamam gel. Özür dilerim. Gel sana hediyem vardı. Vermiyorum hediye. Sana hediyem var, vermeyeceğim.
Yüzüne vuracağım tekrar. Lina! Neyse ikna edip getiriyorum. Kırtasiyeye götürmeyeceğim. Seni kır...
Bu muydu hediyen?
<laughs> Seni kırtasiyeye götürmeyeceğim, evet.
Saçlarımdan bir şey.
Saçlarını aldım. Ya dur, hamurlaşacak saçların. <gasps> Hamurlaştı. Lina. <laughs> Daha dün ben yaptım. Gel temizleyelim.
Gel!
Gel yardım edeyim.
Git başımdan, ben de böyle olur.
Gel temizleyeceğim.
Git!
Saçların. Saçların mahvoldu. Gel üfleyeyim.
Git! Git! Git!
Kafanı şöyle şöyle yap, bana bak.
Git!
Bana. Anne inanmıyor kızın ona sürprizimin olduğuna.
Ve likelamanız lazım. Ne kadar like istiyoruz?
Gelmiyor.
Dostlar beş binden fazla olmalı.
Hiçbir şey.
beş binden fazla like gelmeli.
<laughs> Tekrar yüzüne
Brawl Stars videosunda.
Sana dışarı bırak. Vallahi döver seni.
Git başımdan.
Görebiliyorum.
Gitmeyeceğim yine. Anne ya gelmiyor.
Diğer oyunlara giremiyorum.
Çok mu kötü yapmışım?
Dalmaya geldi gene. Yıldız gücünü açmam lazım.
Çok kötü.
Hmm.
Git.
Ya tam gel, özür dilerim.
Ben de sana çok kötü bir kışkırtma yapacağım.
<clears throat>
Göreceksin.
Kışkırtma yapmıyorum ki.
Yaptın.
Hayır, sana hediyem vardı. O yüzden yaptım onu.
Bu muydu hediye?
Hayır. <laughs> Hayır.
Bu muydu? Bu muydu?
Gelme üstüme, öyle komik oluyorsun.
Bu muydu? Ben de sana yapacağım. Geç.
Defol git.
Ben de sana yapacağım.
<laughs> Hayır.
Geç. Geç. Geç.
Saçlarım mahvolmuş. Gel saçlarının ön üstünü önünü yıkayalım.
Önce geç. Geç. Kışkırtma yapacağım. Geç. Kapat. Sakın kapatma. Ya!
Be. <laughs>
Ya!
Ne yapıyorsun ama ben sana öyle mi yaptım?
Ya! Ya!
<laughs>
Kedi yapıyorum deli.
Senin de elinle yıkamam bak, yeter. Yeter.
Ya!
Yeter.
Kedi yapacağım.
Yeter.
Güleceksin.
Yeter.
Komik bir kedi.
Yeter.
Ya!
Hayır yeter.
Ya!
Aa!
<laughs> Ya git!
Yeter. Getir de saçlarının ön şuralarını dalinle yıkayalım. Bak sana sürprizim olmaz, paterne gitmeyiz kırtasiyeye.
Aa, önce bir dakika sana kışkırtma yapacağım. Gözünü kapat.
Hayır Dalin'le kırtasiyeye... Ay Dalin'le diyorum bak, benim durdu. Hayır gitmem.
Ya!
Gitmem ki.
Sen bana yaptın.
Hayır.
Bak yatağını da toplamamış. Bak sen de gitmem şeye.
Ya!
Lina, patenle gitmeyiz bak kırtasiyeye. Patenle kırtasiyeye gitmeyiz.
Bir dakika, sana kışkırtma yapacağım gözünü kapatırsan. Ya açma! <laughs> Ya!
Aa!
Ya!
Yeter, yeter.
Hayır, daha bitmedi. Ya!
Pislik yapma yeter. Yeter!
Git anneme göster. Bir dakika arkadaşlar, daha bitmedi. O bana kötü bir kışkırtma yaptı.
Kışkırtma değildi o. Sürprizim olacaktı. O yüzden yapmıştım. Sürpriz de yapmayacağım sana. Sürpriz yapmayacağım sana. Burnun akıyor. <laughs> Ya yeter!
Anneme göster.
Neyse. Gel.
Anneme göster.
Yüzü, göz şuralarını da Lina yıkayalım bak ne oldu.
Önce anneme gösterme. Hayır.
Tamam. Sana gel. Arkadaşlar dün banyo yaptı ama şimdi yeniden banyo yaptırıyoruz kardeşimi. Kendi yüzümle sileceğim.
Ay!
Ne oluyor? Çık bakayım. Düzgün gel. Arkadaşlar şimdi bu adaletli mi? Oldu. <clears throat> Uy. Canım kardeşim.
Ya!
Bak kuruladım ama. Sen de her şeye bağırıyorsun, kızıyorsun. Beni de yiyeceksin bir gün. Canım kardeşim.
Aynısını yapacağım sana.
Ne zaman?
Şimdi.
Rüyanda bir. Bak senle gitmem kırtasiyeye.
Ay! He he.
Gitmeyeceğim.
Git.
Patenle gidecektik hem de.
Şimdi mi?
Hı, bak buralarında kalmış. Buralarda kalmış. Hep senin yüzünden.
Hayır, senin yüzünden.
Rüyanda bile görebilirsin.
Her gün aynı şey.
Ah. Kapıyı kapatmaymışız. Mis gibi geri dalin kokuyor. Gördün mü?
Burası biraz şey kalmış ama bir şey olmaz. Şimdi sana bir challenge çekeceğim, tamam mı Lina? Sen gözünü kapatacaksın, ben de senin ağzına bir şey vereceğim, tamam mı? Sen de onu tahmin etmeye çalışacaksın. Tamam mı? Saçını bağlayayım mı?
Yok, gerek yok.
Güzel konuş bakayım. Gözünü bağlayacağız ama şey nerede? Bağlamak için şey.
Boş ver, bağlama.
Gözünü kapatman için. Ağzımda. Ay.
Açır mısın?
Ha. Evet bakayım, gözünü kapat. Bandanalarımız.
Bekle.
Gözünü tut böyle. Tamam mı? Sen otur, ben geliyorum. Hemen. Kış kedi ne yapıyorsun? Anne. Şimdi challenge çekeceğim. Gözünü kapattım. Ağzına şey vereceğim. Adı neydi? Kedi maması vereceğim. Onu da tahmin etmeye çalışacak. Nasıl? Zaten onu yaptım, delirtti. Bunu yaparsam valla beni öldürür. Ama bir şey olmaz. Hemen şuradan bir tane. Hani arkamdan geçme sakın. Ben şuradan bir tane şey alalım. Kedi maması. Bir tane alalım ya da. Okey. Ay saçımı da kapat. Evet, hemen gidelim oraya. Kapat gözünü Minnoş. Gel Minnoş, oturalım. Otur bakayım buraya.
Şunu çek.
Her yer mahvoldu. Bunları geriye götüreceğim. Neyse. Kapattın mı gözünü iyice?
Hı hı.
İyice. Gel biraz yaklaşsana. Neredesin? Ha, kapattın mı gözünü?
Evet.
Bu kaç?
İki.
Biliyorsun, görüyorsun.
Bir.
Görüyorsun.
Ee, gözüm kapalı.
İki tane takmam gerek. Kediye mama verip geldim. Hemen. Hı, bu kaç?
Bir.
Değil. Ama ağzın da kapandı.
Üç.
Aç ağzını bakalım. Çıkarmak yok bunu tahmin edene kadar, tamam mı?
Tamam.
Bekle. <laughs> Vereceğim.
<laughs> Hayır.
Korkuyor musun? Emin misin?
Acı biber.
Hayır değil. Aç ağzını.
Hayır.
Aç ağzını. İyi bakayım.
Mısır.
Değil. <laughs>
Ne ya?
Açma. Ya, sen ye bu onu. Ya onu yiyeceğim. Tahmin et ne gibi tadı? Bakmak yok.
<laughs> Gördüm.
Ne düşün bakayım, fıstık mı, fındık, badem falan. Dur.
Fıstık.
Dur bir dakika. Eyeliner'ın şey, hayır değil. Eyeliner gözüne girmiş yine, dur.
Ne olmuşmuş?
Siyah gözüküyor gözün, sinir oldum. Değil. Bir tane daha sana bakmak ister misin? Emin misin?
Hı hı.
Kapat gözünü iyice. Anne. Neyse. İki tane mi? Bir tane daha. Sen bilirsin annem. Ya bakayım. Açma. Bakma oraya.
Hayır.
Tahmin et. Bakmayacaksın kameraya. Ye onu iyice. Yedikten sonra diyeceğim ne yediğini. Ne gibi tadı? Tadı...
Tadı yok.
<laughs> Tadı neye benziyor?
Fıstık. Fıstığa benziyor.
Yuttun mu onu? Ne yediğini söyleyeceğim. Yut. <laughs> Çok komik bir şey. Sen yut onu. Yut. <laughs> Tahmin edemezsin zaten.
Çekirdek.
Yok. Yutar mısın onu? Yut. <laughs> Yut da ne yediğini söyleyeceğim.
Ne?
Kedi maması. <laughs>
Ya!
Mon, pet mi, Mona Lisa'nın peti mi neyse hangi ismi kullanıyorsak artık. Onun maması.
Sen bana kedi maması mı verdin?
Evet. Nasıldı tadı?
Ne?
Tadı nasıldı?
Anne!
Tadı nasıldı? <clears throat>
Anne! Ablam bana kedi maması verdi aklıma.
Anne tadı yok diyor. Fıstığa benziyormuş tadı.
Allah.
Anne tadı güzelmiş. Bana da ver ya.
Hayır sana.
Uf, bana getirmemiş. Pislik.
Hadi bu sefer bana tadını. Hadi bana.
Bunun tadını biliyor zaten değil mi?
Hayır. Ne olduğunu bilmeye
Neyse al ben sana kahve yapayım. Tamam mı?
Tamam.
Sonra noodle yaparım.
Aa söyleme.
Tamam. Şimdi kahve yapmayı <clears throat> anneme de söyleyeceğim. Anne. Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Ay ben ısırdım ama. Tamam.
Mehmet dur. Anne bir şey diyeceğim. Anne şimdi kahve yapacağım. Ne? İçine de acı biber koyacağım. Acı sos ekleyeceğim. Ya anne adı üstünde kışkırtma siz de bana yapacakmışsınız. Dönüşü varmış bunun.
Böyle çok
Ben şimdi ne yapayım o zaman? Tuz atayım. Tuz atacağım. Değişik soslar mı atsam? Yok, tuz atacağım. Şimdi giriyoruz. Kahveci. Ustamızın yanına. Şimdi onu bir tane bardak seçelim. Ya üf. Şunlar geldi. Şunun dışına tak hele. Görmüyorum ben kendimi. Evet, kuru kafalı yapalım. Süs de güzel olsun ki ya da kuru kafalı yapmaya hiç pis kalmış bunun. <clears throat> Güzel bir bardakta yapalım. Kendime de yapıyorum. Yine yapayım. Lina'ya benim ay, her şey giden terazi burcu olan şeyi de yapıyorum. Kendime de bunu yapacağım. Ne zahmetli bir şey bu da ya. Git kahveni yapmam.
Acılı soslu. Bekle.
Yok.
Neyle? Ya neyle? Acılı mı?
Yok.
Neyle?
Demek git.
Neyle diyor? Gidiyorum ben.
Ya normal kahve yapıyorum işte. Gıcık söyleme. Gıcık kardeşim söylüyor. Oğlum kapkara çıkıyorum. Cappuccino yapalım bir tane. Evet arkadaşlar, Lina'nın kahvesi burada. Kahvesi burada. Şimdi tuzumuzu atıyoruz. Şöyle. Şöyle. İyice attık arkadaşlar. Karıştıralım. Evet, Lina'nınki hazır. Benimki de hazır. Kendime şeker atacağım. Biraz bu içinde kalsın. Öf, beynim yandı ya. Bir tane yeter. Evet, Lina gel, kahven hazır. Bekle, içme. İçeride içeceğim. Al, getir, telefonu getir Lina, e, kamerayı. Kahvelerimiz hazır.
Oradaki mama yemiyor.
Hadi bana içeri geç. Lina seninki şu. Bekle. Seninki bu, benimki bu. Sıcak biraz, dikkat et.
Hemen.
Arkadaşlar bakın önce şey kahvenin üstünü çizmeye çalışalım.
Üfle.
Benimki hemen var. Arkadaşlar ben ne zannedeceğim? Göreceksiniz, kapatayım.
Çok eski, ay eşkitiyorum. Çok sıcak, ay. Eş, acı.
Kalbi yapmışım.
Dikkat et. Diyecek.
Acı mı?
Ne? O yüzün çok komik oldu. Ne oldu? Ne oldu? Yapma. Ne oldu?
Bu ne lan?
Ne oldu?
Kedi maması gibi bir şey.
Yo.
<laughs> Gerçekten. Bak yine şaka yapar.
Normal.
Yine şaka yaparsan derim.
Normal işte, yine normal kahve. Bir şey yok.
Şeker.
Ben bir şey alamadım tat. Çok güzel bence. Kahve. Ne oluyor anne?
Ne bu?
Yine normal kahve aynı. Aynı kahve. Bir değişiklik yok yani. Sana özel olarak yapmadım. Verir misin kalemimi?
Ah.
Bir de normal.
Apsu.
Abartma, normal kahve. Arkadaşlar birisi yorumlara yazmış, demiş ki şu tabloların hiçbiri hiçbir zaman düzelmeyecek diye. <laughs> Evet, düzelmeyecek. <laughs> Tabloların hiçbiri hiçbir zaman düzelmeyecek ki. Çünkü
Lan çıkar şunu.
düzelmeye üşeniyorum. Düzelmeyecek, onlar yamuk yumuk duracak orada.
Seninkinin tadına bakayım.
Benimki de aynı.
Tadına bakacağım.
Bak seninkinden de içiyorum. İçemedim.
Bu normal.
İçtim seninkinden de normal.
Bunu sen iç.
İçeceksin bunu. Kahve çöpe gider.
<laughs> Gitsin.
İnanır mısın? Pislik. İçine mi etkiliyorsun?
Şey ver.
Ha, benimkinden iç bir de.
Anne seçmem.
Yine aynı kahve. Ne farkı var ki kahvenin? Niye kahve ayrımcılığı yapıyorsun Lina?
Canım kardeşim. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Kahvene tuz attım.
Biliyordum zaten, biliyordum. Biliyordum kahvemi tuz attığını.
Evet. Pislik, niye tükürüyorsun?
<laughs> sekiz yaşındayım.
Evet, al kahvemi içebilirsin. Evet Lina şimdi. Evet Linaşım. Şimdi. Şimdi sana söylemem gereken şey var. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Sana kışkırtma videosu çektim. Ayağa kalk. Hep gözükmüyorsun. Sana kışkırtma videosu çektim.
Ben sana kışkırtma videosu çekeceğim.
Ah, korktun mu mısın?
Yarın göreceksin.
Evet. Bir dakika. Evet.
Evet.
<laughs> Lina arkadaşlardan istediğin bir şey var mı?
Var.
Ne?
Videoyu beğensinler. Abone olsunlar. Hı? Kameraya bak.
Ya hayır, kameraya bak.
Kameraya bakın. Zile bassınlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Lina'ya da demin gördüğünüz üzere videoyu like atın, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Adımı söylemesene.